Bizi şereflendirdiniz. Fakat ziyaretinizin sebebi nedir?
Önemli bir iş için oğlunu istiyorum. Eğer zannımda haklıysam o benim gözlerimi iyileştirebilir. Size büyük servet öderim.
Fakat benim oğlum tıp ilmini bilmez ki. Daha önce kimseyi tedavi etmedi.
Denemek bize bir şey kaybettirmez.
Hoş geldiniz değerli misafirimiz, hükümdarımızın yardımcısı.
Misafirimiz senin için onun gözünü açabileceğine inanıyor.
Bu yalnızca Allah'ın yapabileceği bir iştir. Ben sadece ona dua edebilirim. Allah'ım ona şifa ver, gözleri iyileşsin. Sen her şeye kadirsin ya Rabbi.
Bu da ne? Görüyorum, inanamıyorum. Her şeyi ayan beyan görüyorum. Nasıl teşekkür edeyim sana?
Sana gözlerini geri veren Allah'a şükret.
Sana servetimin yarısını vereyim.
Musa'nın, İsa'nın ve tüm insanların Rabbinin adıyla.
Nereye gidiyorsun atlı?
Acilen hükümdarı görmem lazım.
Hükümdar önemli bir toplantıda. Rahatsız edilmek istemiyor.
Hükümdara, Necran'dan bir elçi size önemli haberler getirdi ve acilen sizi görmek istiyor de. Kötü haberlerle geldin bana. Ayrıntılı anlat bakalım. Necran'da yeni bir din ortaya çıktı. Benden izinsiz nasıl olur bu? Bu Necran'ın sonu olacak. Devam et. Kimdir bu yeni dini getiren? İsa Mesih diye bir peygamber olduğunu söylüyorlar efendim. Neye davet ediyor? Allah'a imana davet ediyor. Tek bir Allah'a. Peki yeni dine girenler kimler? Putperestler giriyor ve Allah'a iman ediyorlar. Hatta bazı Yahudiler de bu dine girmiş ve aralarında fitne çıkmış. Tüm bunlar olurken ben nasıl bilmem? Bu din Necran'a nasıl yayılmış peki? Bunu yapan kim? Mümin bir gencin hastaları tedavi ettiği söyleniyor. Dilsizi körü iyileştiriyormuş. İman ettiği peygamberin bazı mucizeleri onda da varmış. Dinimizi terk edenleri hizaya sokmak lazım. Onları cezalandırıp kesin bir şekilde çözmeliyiz. Sanırım ben bu gencin kim olduğunu ve ona nasıl ulaşacağımı biliyorum. İnsanların önünde emirlerimi yerine getirip o hayvanı benim adıma anarak öldürdüğünü söylersen seni affederim.
Senin beni affetmen için insanları kandırmayacağım.
İşkenceyi arttırın.
Ah, Allah'tan başka ilah yoktur. O, Musa, İsa ve tüm insanların Rabbidir.
Sen beni inkar mı ediyorsun? Meydan mı okuyorsun? Öldürün!
Yüce hükümdarım, baş başa konuşmamıza izin var mıdır?
Bekleyin. Ne istiyorsun?
Genci eğer şimdi öldürürseniz halkın gözünde onu efsanevi bir kahraman yaparsınız.
Hmm, böyle mi düşünüyorsun?
Evet efendim. Meryem oğlu İsa'nın etrafında az sayıda destekçisi ve havarileri var. O şimdi hayatta. Ortalıkta olmadığı zamanlarda daveti daha çok kişiye ulaşacak ve ona tabi olanların sayısı dünyada artacaktır.
Evet, doğru söyledin. Fakat ne yapalım? Bu gencin bize meydan okumasına sessiz mi kalacağız?
Susacağımızı kim söyledi? Onu öldürüp sonsuza dek kurtulacağız efendim. Fakat insanların onun doğal yollarla öldüğünü düşünüp bizden şüphe etmemeleri gerek.
Bu düşünceni biraz açsana.
Efendim, Tellal'a çarşı pazara inip oradaki ev ve dükkanları dolaşarak köyün çarşılarında söyleyeceklerimi söylemesini emretmenizi öneririm. İlahımız olan hükümdar Yusuf Sünüvas Himyeri, büyük ve korkunç olan hayvanı öldüren mübarek gence ikramda bulunup onun kendisine yakın olan kadılardan biri olmasını emretti.
Doğru bir seçim.
Akıllıca fikir. Hükümdar ihanetleri mahkemece ispat edildikten sonra rahibin ve yardımcısının da öldürülmesini emretti.
İhanet için en adil ceza ölüm.
Genci kendi adamlarının arasına almakla hükümdarımız iyi niyetli olduğunu göstermiş.
Evet, bu hükümdar Yusuf Zünavüs ne iyi biri. Allah başımızdan eksik etmesin.
Duyanlar duymayanlara anlatsın. Neden dağa doğru çıkıyorlar acaba? Ava mı çıkıyorlar?
Atlar bundan daha yukarı çıkamıyorlar. Efendim, en güzel ceylanları avlamak için yukarı tırmanmalıyız.
Nasıl isterseniz ben önden gideceğim.
Duralım, bu kadar yeter.
Hayır, daha yukarı çıkmalıyız ki kesin olarak ölsün.
Kuş bakışı görebilmek için dağın zirvesinde bir yere çıkmayı öneriyorum efendiler.
Harika bir öneri efendim. İşte şimdi size bu av hikayesinin aslını anlatmanın zamanı geldi.
Sizin beni öldürüp ortadan kaldırmakla görevlendirildiğinizi biliyorum.
Biliyor musun? O zaman neden kaçmaya çalışmadın?
Sizce insan Allah'ın kaderinden kaçabilir mi?
Korkmuyor musun?
Hayır, kalpler Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Allah'ım, dilersen beni ellerinden kurtarırsın. Muhakkak ki sen her şeye gücü yetensin.
Dağ sallanıyor imdat!
Aa, dağ sallanıyor.
Dağ sallanıyor imdat!
İmdat! Sen askerlerle ava gitmemiş miydin?
Aksine istediğin yere gittim. Askerlerinin işlerini yapmasına engel olmadım. Fakat Allah'ın işi işte.
Onlardan nasıl kurtuldun?
Beni Allah kurtardı. Allah'a onların kötülüklerinden beni kurtarması için dua ettim. Sonra büyük bir deprem oldu. Dağlar yerle bir oldu. Ben Allah'ın izniyle kurtuldum.
Neden döndün? Meydan mı okuyorsun?
Hayır, senin tek olan Allah'a ibadete davet için geldim. Sana dünya ve ahirette hayırlı olanı söylemek için geldim.
Sen benim rahibin dinine girmemi mi istiyorsun?
Hala onun haklı olduğunu anlamadın mı? Allah'ın her ne yaparsan yap galip geleceğini bil artık. Nereye kadar inat edip kibirlenecek ve kendine haksızlık etmeye devam edeceksin?
Yakalayın şunu!
Bu sefer elimizden kurtulamayacak efendim. Köpek balıklarıyla bilinen bir yere doğru denize açılacaklar ve oradan hiç kimse sağa dönemeyecek.